Merhaba, bugün Antalya'ya gidiyoruz. Yeni lokasyonumuz Antalya. Antalya'da da Uluslararası Çocuk Kupası için görevlendirilmiş hakem olarak gidiyorum. Şimdi bagajımı teslim ettim. Onun dışında uçağım 5.30'da. Varış saatim saat 7'de. Daha sonrasında bir saat boyunca Falez Uygulamalı Oteli'ne gideceğim. Yarın da müsabaka başlayacak. Şimdi kontrollerden geçtik. Kapıya doğru gidiyoruz. Hangi kapı olduğuna daha bakmadım. Onun yerine yedek bir çanta almıştım. Şimdi onunla beraber yola devam ediyorum. Antalya'ya vardıktan sonra otele geçeceğim. Yarın müsabaka sonrası arkadaşımla görüşmeyi planlıyorum. Eğer planlarımız uyuşmazsa da bakalım neler yapacağımıza daha karar vermedik. Şimdi buradan bakalım. Gate info at 16:15 Antalya. Evet, şimdi şehrin içinde geziyoruz mu diyeyim, yok. 100. Yıl Bulvarı'nda yürüyorum. Geçen senelerde MR'dan bir arkadaşımla buraları yürümüştük. Ama şimdi Falez Otel'e ben kendim gidiyorum. Şurada göstereceğim, Antalya Eğitim Araştırmayı görüyorsunuz. İleride stadyum var. Biraz daha ileride bu caddenin sonunda, bulvarın sonunda Beşen Migros var. Onun ucunda da Luna Park var. Şimdi etrafı göstereyim ben size.
Ağır da olsa, yoğun bakımda da olsa.
İşte şu ileride ışıkların olduğu kısımdan ilerisi stadyum. İleride zaten şeyi de belki göremiyorsunuz ama orada morlu mavili bir ışık var. O da Luna Park. Hemen onun karşısı da Meşen Migros. Şimdi uçakta gelirken bir şey olmadı. Ama otobüs beklerken kahve almaya <laughs> karar verdim. Kahve aldıktan sonra yürümeye devam ettim falan filan. Annem gibi aradım ama daha açmadılar. Şimdi otele varacağım. Büyük ihtimalle kimse toplantı alacağız demediği için oturacağım. Yani işim gücüm var. Ödev ödev yaparım belki. Belki Kafka okurum. Ve burası çok sıcak olduğu için üstümü değiştireceğim. Öyle. Otelde görüşürüz.
In audio. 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 In audio.